Kıymetli izleyenlerim, herkese merhaba. Semizotları bitmiş aralarda. Dedim siz kıymetli izleyenlerime bir semizotu videosu çekelim. Gerçekten faydalı bir bitki tabii semizotu. Ee, bu kıymetli bitkiyi dedim faydalarını sizlerle e, paylaşmak istedim. Geçenlerde bir yerde okumuştum. Ee, İbni Haldun bir kitabının ön sözünde galiba e, diyor ki bir insan diyor nerede yaşıyorsa orada e, yani o bölgede yetişen ürünlerden yediği zaman sağlıklı olur. Tabii konuyu dağıtmaya gerek yok ama her şeyi mevsiminde yani ve bölgede. Ya Hindistan'da şu varmış, Çin'de bu varmış, o bizle alakalı değil. Yine Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde diyor ki insanlar bir beldeden başka bir beldeye gittiği zaman o beldede yetişen e, soğanlardan yesin. Yani o beldenin soğanı, pazarına gideceksin, orada soracaksın. Orada yetişen soğan varsa alıp yiyeceksin. Yani gittiğimiz zaman yani insanlar havasından suyundan etkileniyor. Bazen e, tabii e, hasta olabiliyorlar. İşte bunu önlemek için e, bölgemizde yetişen ürünlerden yememiz gerekiyor. Ne var? İşte kiraz, üzüm, ceviz. Bir de kıymetli izleyenler şunu ifade edeyim. Tabii ki ben paylaştığım bilgileri hem kendi bilgilerimiz var, onu size aktarmaya çalışıyorum. Hem de tabii araştırıyorum. Yani kitaplardan, değişik kaynaklardan. Yine takip ettiğim iki tane sağlık kuruluşu var. Onların e, internet siteleri var. Yine e, kendi e, itimat ettiğim e, işte tıp doktorları var, kimyagerler var. Tabii onları takip ediyorum. Bazılarının kitapları var bende. E, bu kaynaklardan aktarıyorum. Tabii benim size aktardığım bilgileri e, siz de teyit edebilirsiniz. Bilgiye ulaşmak çok kolay gerçekten. Bilgi çağında yaşıyoruz. Yani şüpheye düştüğünüz çelişkili durumlar olduğu zaman e, rahatlıkla araştırabilirsiniz. Evet.
Tabii semizotu gerçekten e, çok kıymetli ve ucuz da bir bitki. Yani kilosu herhalde şu anda e, on beş yirmi lira. Yani milli bir ilaç aslında semizotu. Semizotu e, idrar yolları e, yani iltihaplanmasında gerçekten etkili bir ot. Belki ilaçlar bu kadar etkili değil. E, mesela idrar yollarındaki kanamaları e, ne yapıyor? Hemen kesiyor. Yani bir kimyager, kendisi profesör olan bir kimyager diyor ki sanki diyor Allah bu semizotunu bu mesane ağrıları için, işte idrar yolları için sanki diyor yaratmıştır diyor. Yine bir başka bir faydası ise yani kadınların adet sancılarını ne yapıyor? Ee, azaltabiliyor semizotu. Yine kadınlarımız da bayanlar da adet dönemlerinde e, bu ottan yiyebilir. Yani öğleden önce işte bir porsiyon, ne kadar diyelim, işte bir kase büyüklüğünde, e, kaseyi dolduracak miktarda semizotu yenebilir. Çiğ olarak genelde tavsiye ediliyor ama e, bizim e, bu buralarda çorbası e, da yapılır. Yani semizotundan içerisine ekşi de konularaktan çorbası yapılır. E, çok da severiz. Evet, semizotu doğanın bize sunduğu müthiş bir nimet. E, semizotunun bir diğer faydası kıymetli izleyenler, e, kansızlığa bağlı demir eksikliğine birebir. Yine kansızlığımız varsa, yani demir eksikliğimiz varsa kansızlıktan dolayı semizotuyla bunu ne yapabiliriz? Ee, bu sorunu çözebiliriz. Yine semizotu bağırsaklarımızdaki e, gazı giderici bir bitki olarak öne çıkmakta. Yine kabızlığı da önlemektedir. Yani günümüzde ben yaşlı hastalarla e, konuşuyorum. E, gerçekten hepsinin birçoğunun, hepsinin demeyelim de kabızlık sorunu var. Ya pazardan e, gidin mesela semizotu alın. Şu anda e, Mayıs ayı içerisindeyiz. Pardon, Haziran'ın başı şu anda. Yani tarlaların kenarında e, çok rahat semizotu bulabiliriz. Bedava ilaç. Yani vücudumuza kimyasalları dolduracağımıza ne yapabiliriz? Semizotu yiyerek bu tip hastalıklardan kurtulabiliriz. Yine semizotu içerisinde kıymetli izleyenler yüz on tane, e, madde olduğu söyleniyor ve bu madde vücudumuzdaki beş yüz civarı faaliyete etki ediyor. Yani bu kadar da, e, etkili bir, e, bitki. Yine, e, damar sağlığımız açısından da semizotu, e, kıymetli bir bitkidir. Kolesterolü düşürdüğü ve damar sağlığına iyi geldiği, e, söyleniyor. Yine başka bir, e, etkisi ise hücre zarını ne yapıyor? Tamir ediyor. Yine, e, semizotunun meme kanserine de iyi geldiği, e, uzmanlarımız tarafından ifade edilmiş. Semizotunun gut hastalığına, e, iyi geldiğini söyleyebiliriz. Yine üreyi de vücudumuzda bulunan üreyi de, e, düşüren müthiş bir bitkidir. Kıymetli izleyenler, e, semizotunun, e, faydalarını şöyle kısaca özetleyebiliriz. E, kalp damar rahatlı, rahatsızlıklarına iyi gelir. Halsizlik ve yorgunluğu, yorgunluğa iyi gelir. Sinir sistemi sağlığını destekler. Yine mantar ve bakteri oluşumu için koruyucu bir gıdadır. E, mide ülserini azaltır, tedavi eder ve karaciğer sağlığını destekler. Semizotu kemik sağlığını destekleyen kalsiyum ve ma- magnezyum mineralleri açısından zengindir. Omega üç bakımından çok zengindir. Eğer balık tüketemiyorsak, balığa ulaşmak imkanımız yoksa, denize uzak bir beldede yaşıyorsak ya da maddi imkanlarımız buna el vermiyorsa yaz aylarında ne yapabiliriz? Semizotu tüketebiliriz. Ee, günümüzün önde gelen sağlık problemlerinden olan halsizlik ve yorgunluk, depresyon, e, iyi gelen bir gıdadır semizotu. Toksin temizleyici ve idrar söktürücü özelliği de var. Ee, yine böbreklerdeki taşı ve kumu da dökme özelliğine sahiptir.
Semizotu manta, mantar ve bakteri oluşumuna karşı da koruyucu bir etkiye sahiptir. Bu lezzetli besin maddesi sayesinde e, vücutta hastalığa sebep olan mikroorganizmalara karşı da etkili bir koruma sağlar semizotu. Semizotu e, bağışıklığı güçlendirir. Kanser gibi oluşumların tedavisinde de tavsiye edilen ve tüketilmesi gereken sebzelerden de biridir. Semizotu kalori bakımından düşük ve lifli bir gıda olması yönüyle de e, kilo vermeye yardımcı olan e, bir gıdadır. Hipokrat'ın bir sözüyle yayını bitirmek istiyorum. Yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.